Hüseyin abi hoş geldin Samsun'dan.
Hoş bulduk abi, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim abim benim. Hüseyin dayı. Abi Kaşkan. Ümit Avcı. Murat Yılmaz. Canlı yayın yapacağız arkadaşlar. Ayrıca Hüseyin abi beni kırma, kırmayıp geldiği için Allah razı olsun abim benim.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi.
Bereketli olsun.
Sağ ol abim, Allah razı olsun. Böyle bir erkeğimiz abi. Ahmet Sezer'in bileziği var. Çorlu'dan. Umut İnce hoş geldin kardeşim benim. Allah razı olsun kardeşim. Mustafa Güzel hoş geldin kardeşim. Afet Türker hoş geldin abi.
Saffet Türker.
Evet.
Saffet'im selamlar.
Nerede oturuyor abi?
Hı?
Saffet nerede oturuyor?
Çekme, büyük çekmecede, küçük çekmecede İstanbul.
He. He. Allah razı olsun abim benim. Herkese selamlar. Kerim Derse hoş geldin abi.
İrfan Keser hoş geldin kardeşim. Allah razı olsun kardeşim benim. Sedat Yurt hoş geldin abi. Aleyküm selam abi. Sefa Baba hoş geldin Sefa Baba. Tok yürek. Hayırlı akşamlar abim benim. Ha Umut buradadır.
Kimdir?
Sadat.
Söyle gelsin seni alsın mı?
Gel. Sana asılmıyor Sadat abi.
Murat yavrunun erkeğini az daha öldürüyordum ya.
Hangisini abi?
Bir çift aldım ya senden.
Ha.
Buradan şantiye getirdim onları. Ya bir rahatsızlandı o.
Allah Allah.
Yani şansı ölmedi öyle diyeyim ben sana.
Düzeldiler mi şimdi?
Güzeldiler.
Bak ne diyor. Emrindedir abi. Gel. Ceylanpınar'a gel. Olaydır. Hamza Yalçın. Hoş geldin abi.
Yavru alabildin mi abi şimdi?
Bir yumurtaları boş çıktı. Benim kümesimde sıkıntı vardı. Onlar şimdi karantinayı oraya bıraktım. Şimdi ikinci yumurtalarına baktılar. Ee, daha yeni bir üç dört gün sonra dolu boş olacak.
Bir gelmeyin ben hani oraya gelip alacaktı.
Öyle diyeyim sana.
Şu anda genelde boş çıkıyor ya.
Tamam söyle gelsin mi?
Nasıl?
Yani genelde boş çıkıyor şu anda.
Gelsin mi abi?
Yani garanti kuşlarımız dahi boş.
Benim benim hep boş çıkıyordu. Kendiminkiler de boş çıkıyordu. Hatta size söylemiştim onda.
Bu sene ha, bir sıkıntı var ya bu sene.
Benim kümesime yavru giren kuş ve ne diyor?
Bana ne diyor abi? Di, di maşallah iyi geziyorsun. Keyif sende, iyi geziyorsun.
Kim o?
Sayf, Safet Türk.
Abi gel beraber gezelim. Seni de gezdireyim.
Ha, on beş kişilik yerimiz vardı.
Sefa Baba gel bayram günü başım gözümsün abi. Ne zaman gelirsen. Burada da bir evim var abi. Yok gelmiş Sedat abi. Tut, bunu alın da. Al.
Tamam.
Ayakları hepsi kırık abi ya bunlar.
Yani yeşil. Maşallah.
Ali Benzer hoş geldin abim.
Horoz mudur?
Hayri Bey hoş geldin Hayri Bey.
Güvercin midir bunlar? Horoz mudur bunlar?
Hayri Bey ayaklarına.
Mehmet?
He?
Horoz mudur bunlar? Güvercin midir? Mehmet?
<laughs> Bu ayağı da eksiktir. Bu gitti. Bu kara şabeme gitti. Karanfil Selçuk hoş geldin abim. Bak. He, değil mi? Muhabbetin zaim olsun diye. Allah razı olsun abim ben. Ayakları kat kat maşallah. Ama kırık.
Nasıl bir altı.
Nasıl abi? Hmm, öteyim mi? Mehmet Erdem abi hoş geldin. Allah razı olsun. Karanfil Selçuk abi. Adam gibi adam. Allah zaten zaten adam gibi adam. Allah razı olsun. <laughs> Safa Baba diye iyi bakın. Erkeğin bileziği kahve abi. Ahmet Demir hoş geldin abi. Karaman'a selamlar. Boş ver dururlar şimdi. Allah razı olsun. Allah razı olsun abi. Kasım Baran hoş geldin abi.
İki biraz.
Ana Hacı abi hoş geldi.
Hı hı.
Neredesin? İstanbul'lardasın gene. Remzi Altın hoş geldin abi. Bekir Usta hoş geldin. Şenol Şimşek hoş geldin abim benim. Hayırlı akşamlar abi. Aleykümselam. Bekir Usta'nın selamı var herkese. Sadullah Başkanım hoş geldin.
Fatih Çatçı hoş geldin abim benim. Ayakları biraz şey olduğu zaman var ya, kıra daha.
Böyle bir tefretin. Tefretin ki hayvanı böyle kendini, kendini göstersin.
Sen aslında yalnız bırakmasaydın daha iyi.
Kendi, ey. Serkan Keleş hoş geldin abim. Aleyküm selam abim. Hayırlı akşamlar. Çorlu'ydu herhalde. Çorlu'ya selamlar abim. Bornova Metin hoş geldin abim. Hayrettin Özgün hoş geldin abim. Çağrı Kül hoş geldin abim.
Burası çay içme. Hazırdır.
Ha, ateşin biraz. Hüseyin abi bu sefer maşallah gençleşmişsin ha.
Murat.
Yok ya.
Vallahi eskiye göre sanki genç olmuş, iksirmiş.
Murat abi tut bunu.
Tıraş oldum geldim ondan buraya.
Murat Yılmaz'a.
Ha, ha. Bahçedeydim o zaman. Ama maşallah nasıl bir yazmış.
Gel.
İki iki bıraksaydı daha rahat yapmış yani.
Yok.
Ha.
Tek tek tek.
Tek tek
Kıyaslamaya girer o zaman. Bu mu iyi, bu mu iyi?
Hı.
Ama kendini sanır.
Nasıl?
Kendini sanır olmuş.
Yok o değil. Alakası yok ama e, şimdi bak mesela bu erkek de çok güzel ama arasında şey yapayım.
Hı.
Göster öyle, öyle yaptığını da göster.
Hala unuttum.
Bu da mı garajın?
Yok bu karaşın değil abi.
Bu boşta.
<laughs> Maşallah ayaklar dolu ama kırılmış hepsi abi. Ufuk Baş hoş geldin abim. Mehmet Kuzu, Kuzuoğlu hoş geldin abim benim. Mustafa abi hoş geldin.
Hı hı. Evet. Evet.
Çiçekçi Urfa.
Sanki Sabri Usta geldi.
Kadir Özdemir hoş geldin abim benim.
Usta ne getir lan? Sabri Usta ne işi?
Buraya geçti, baktı. Sanki gelmedi.
Oydu. O usta gelmiş şeydir.
Ge gelir gelir.
Nerede dedi?
Gelir.
Sabri Usta.
Nereye gitti?
Eğer oysa gelir yani durur.
Allah razı olsun Mustafa abi.
Oydu birader. Şimdi.
Bundan önce. on dokuz. Evet.
Ya.
Hı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam abi.
Hoş geldin.
Sen hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Var.
Nasılsın başkan?
Başkan gel.
Hoş geldin başkanım.
Hoş geldin.
Hala. Hoş bulduk Atacığım. Teşekkür ederim.
Aman hoş geldin.
Nasıl
Nereye istersen?
Ben başkanın yanında oturuyorum.
Başkanlar ya
Hoş geldin başkanım.
Sayın Başkan hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben başım servisin. Sen de hoş geldin kardeş. Durumun iyidir.
İyi Allah'a şükür. Sen iyisin.
Elhamdülillah. Valla geçtim baktım seni gördüm geldim oğlum. Burada değil o.
Bizim için gelmedi ha.
Bunlardan bıkmışlar bana gün görüyorsun.
Ya yok oğlum bugün internette hatta paylaşmıştı ben haberim var ya. Sen cansın ya ama sen.
Allah razı olsun.
Durumun iyidir.
Vanadi.
Şuraya.
<laughs> Hadi ab abo Sabri Ağa'ya kırmızı kart.
Kim değil ha? Kim değil?
Çiçekçi Mustafa.
Mıçı. Ya Mıçı gevezelemek etme bak ben siyah Mıçı demeyeyim ha. Mustafa Bey diyeyim.
Mehmet Şimşek hoş geldin abi.
Başka ne yapsın? Nasıl?
Valla Allah Allah senden razı olsun. Sen nasılsın kardeş?
Allah razı olsun.
Durumunuz iyidir.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Bana Miçe diyen ağzını acı biberler.
Benim, o benim kardeşimdir. Ne istiyorsa onu söyleyebilir. Hiçbir problem yok.
Mahmud İnanır hoş geldin abi.
O ne diyorsa desin.
Aleykümselam abi. Mahmud İnanır'ın selamı var abi arkadaş.
Selamlar Mahmud İnanır.
Mahmut Usta yok.
Şarj biraz bitti. Bir dahaki sefere şey yaparım zaten.
Mustafa'yı tanıyor musun? Çiçekçi Mustafa var.